Merhaba sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar. yirmi iki yirmi sekiz Mayıs haftasına hoş geldiniz. Sevgili koçlar, haftanın ilk yarısında ay kapanan fazda olacak ee, ve hafta ortasından itibaren de artık yeni ay enerjileri devreye girecek. Pazartesi günü ay sizin burcunuzda, biraz daha duygusal ve bedensel olarak hassas olabilirsiniz. Mars İkizler Burcu'nda ilerliyor, Venüs e, Koç burcunda ilerliyor ve bu hafta Venüs ile Plüto arasında da e, kare açı etkinleşiyor. Özellikle haftanın ilk e, günlerinde isteklerinizde, arzularınızda biraz daha kararlı ve hırslı olmanız mümkün. Bu ilişkilerle ilgili olabilir veya maddi konularla ilgili olabilir. E, tutkulu bir haftadasınız ve e, istediğiniz konularda bu, bu hafta size engel olmak biraz zor görünüyor. Bu e, dürtülerinizi biraz dengelemekte fayda var. Çarşambadan itibaren ay artık e, iyice ışığını kapatacak ve yeni aya doğru artık geçtiğimiz ayın konularını e, sona erdirmeye başlayacaksınız. Tabii ki bu biraz içe dönmek için, bazı şeyleri gözden geçirmek için ya da önümüzdeki ayı planlamak için de size fırsat verebilir. Perşembe sabahı ay artık İkizler Burcu'na geçmiş olacak ve Perşembe akşamı ayın yirmi beşinde dört derece İkizler Burcu'nda yeni ay doğuyor. Sizin üçüncü evinizde doğan bir yeni ay. Ee, genel anlamıyla üçüncü ev konuları tabii ki yeni ayla beraber yaşamınıza biraz daha fazla dahil olacak. Bunlar yakın çevreniz olabilir, akrabalarınız, kardeşler ve onlarla ilgili konular. Kar, e, komşularınız olabilir, e, yaşamınızı geçirdiğiniz yakınlarınız, çevrenizdeki kişiler olabilir. E, seyahatler, eğitimle ilgili bazı konular, ticari bazı anlaşmalar, yazılı veya sözlü yaptığınız her türlü e, iletişimle ilgili konu, e, yeni ayın kavramları arasında ve yeni aylar yeni enerjileri destekler, başlangıçları destekler. Şimdi siz de ayın yirmi beşinden itibaren bunlara konsantre olabilirsiniz. Kendinize yeni amaçlar belirleyebilirsiniz sevgili koçlar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.